Osmanlı'da yüzlerce maymunun idam edildiğini biliyor muydunuz? on altıncı yüzyılın sonlarında üçüncü Murat döneminde Osmanlı'nın Kuzey Afrika fetihleriyle İstanbul'a birçok maymun getirildi. Başlangıçta gemilerde gözcü olarak kullanılan bu maymunlar zamanla şehirde popüler hale geldi. Azapkapı ve Galata'daki dükkanlarda satılan maymunlar zenginlerin ve halkın sevgilisi oldu. Ancak dönemin tutucu din adamlarından Molla Abdülkerim Efendi bu durumu hoş karşılamadı. Fatih Camii'nde verdiği bir cuma vaazında kadınların maymunları kötü işlerde kullandığını öne sürdü. Vaazın ardından öfkeli bir kalabalık Azapkapı ve Galata'daki maymun satıcılarını bastı. Tarihçiler o günü İstanbul'da dalında maymun sallanmayan tek bir ağaç kalmadı diye anlatır. Molla Abdülkerim yakalanan maymunları bizzat idam ettirdi ve bu olaydan sonra Maymunkeş lakabını aldı. Tarihin bu ilginç ve trajik olayını daha önce duymadıysanız beğenip abone olmayı unutmayın.